Ekranları başında bizi izleyen sevgili Star TV izleyicileri ve Antalya Kumluca Kültür Park tribünlerini dolduran saygıdeğer misafirler. Türk televizyonlarında ilk kez böylesine bir formatla düzenlenen Anadolu Savaşçıları yarışma programının ikinci tur elemelerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz sonra şu ortada gördüğünüz ringde ringin gerçek sahipleri ringe çıkacaklar ve sizlere müthiş görsel bir şölen sunacaklar. Sevgili izleyenler, bu akşam ring sunumlarında ben Ayhan Kısrure ve maç spikeri olarak Türkiye'nin yükselen değeri Umut Işık sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii ki her hafta olduğu gibi değerli jüri üyelerimiz ve Anadolu Savaşçıları'nın ekibi de şu anda hazırlar. Star TV'de Anadolu Savaşçıları çok hızlı başladı ve aynı hızla da devam edecek. Ama öncelikli olarak saygıdeğer izleyicilerimiz, geçen haftaya bir uzanmak istiyoruz. Şimdi geçen haftaya bir gidelim, bakalım neler olmuş.
Anadolu Savaşçılarında geçen hafta farklı bölgelerden gelen 8 sporcu ringe çıktı.
Momentumla saldırmaya devam ediyor. Bir diz geldi, rakibini yere indiriyor. İkinci bir dizin ardından Cihangir yerde.
Hepsi iddialıydı.
Kendimi ondan üstün görüyorum.
Deneyimsiz, tecrübesiz.
Ben ringe çıkıp işimi yapmaya bakarım.
Ya kendime de güveniyorum.
Hırslıydı, cesurdu. Maçlardan önce kimisi meydan okudu, kimisi hırsını anlattı.
Ben buraya şampiyon olmak için geldim.
Akıllı dövüşerek daha önde maçı bitireceğime inanıyorum.
Ama ringde tüm sözler yerini alın terine bıraktı.
Savcı az önce...
Evet sevgili izleyicilerimiz, geçen hafta olanları bitenleri hep birlikte izledik. Geçen hafta müthiş 4 mücadele vardı. 4 galip, 4 mağlup. Bu iş nasıl gider böyle? Sayın Muzaffer Ilıcak.
Bu iş gittikçe ısınmaya başladı. Sporcular da kendi aralarında ısınıyor. Dolayısıyla bu akşam daha renkli maçlar olacak. Daha iddialı maçlar olacak.
Evet. Bakalım neler olacak bu akşam. Hemen Kemal Karateci'ye dönüyorum.
Evet, ben de Muzaffer Ilıcak Bey'e katılıyorum. İlk gecede biraz heyecanlıydılar.
ve pek iyi performans gösteremediler. İnanıyorum bu akşam çok daha güzel maçlar izleyeceğiz.
Daha güzel maçlar olacak.
Eşlerimle arkada tanıştım kuliste, sohbet ettim biraz, böyle güzel resimler çektirdik. Hocalarını çok çok kutluyorum. O kadar güzel yetiştirmişler ki hepsi çok saygılı, çok seviyeli.
Saygılı, evet.
Çok güzel burada olmak, çok mutluyum bu akşam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar bize katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet.
Eğer SMS oylarıyla halkım beni tekrar desteklerse onları mahcup etmemek için elimden geleni yapacağım.
Saygıdeğer izleyenlerimiz, geçen hafta kaybeden 3 sporcumuz burada. Şimdi bana SMS oylarının sonuçları gelecek ve bu 3 sporcudan 2 tanesi tekrar Anadolu Savaşçıları kampına dönecek. SMS oyları geldi.
Bakalım var mı?
Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Kampa dönmek istiyoruz, değil mi? Ben de hadi bismillah diyorum, açıyorum. Evet, bir hafta boyunca ben de heyecanlandım, görüyorsunuz sizin gibi. Bir hafta boyunca sevgili izleyenlerimiz SMS oylarıyla kaybeden 4 sporcuyu desteklediler ve şimdi zarf geldi. Ah, ben de heyecanlıyım. Tahmin var mı?
Ben Şakir'in kalacağını düşünüyorum. Çünkü çok yakın bir maç geçmişti.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sıra geldi artık gecenin birinci müsabakasına. Ama öncelikle birinci maçın taraflarını sizlere tanıtmak istiyorum. Centilmen lakaplı Veysel Hatipoğlu ilk müsabakaya çıkacak. Şimdi Veysel Hatipoğlu'nu hep birlikte tanıyalım.
Ben Veysel Hatipoğlu, 1983 Konya doğumluyum.
Kuru yemiş fabrikasında çalışan Veysel çok girişken olmadığına inanıyor.
İçime kapanık biriyimdir.
Yarışmaya kardeşlerinin etkisiyle katıldığını belirten Veysel'in ilk hedefi şampiyon olmak.
Sürekli çok çalışırım, çalışaraktan başarılı olurum.
Bu spora çocukluğundan beri hevesli olan Veysel'in de en az diğer sporcular kadar kendine güveni var.
Pes etmem hiçbir zaman.
Dövüş stilinin kendisini diğer sporculardan ayrı kılacağını düşünen Veysel, yarışmaya katılmanın bile cesaret gerektirdiğine inanıyor.
Güçlü, cesaretli olmasak baştan bu projeye katılmazdık, yani yarışmalara katılmazdım. Cesaretli ve güçlü olduğuma inanıyorum.
En büyük hayali yurt dışında dövüşmek olan Veysel, lakabını yardımsever kişiliğinden almış.
İnsanlara çok yardımcı olduğumdan dolayı beni hocam keşfetmiş. Senin lakabından sonra centilmen olsun dedi.
Spora küçüklüğünden beri hevesli olan Veysel, kazanmayı aklına koymuş gibi görünüyor.
Ben
Evet, iki sporcu da çok iddialı. Ben hemen jürimize dönmek istiyorum. Tabii sevgili Sevda ve Sayın Başkanım sporcuları daha tanımıyorlar. Maçtan sonra ben sizden yorum alacağım. Birinci maç nasıl biter, nasıl gider? Sayın Muzaffer Ilıcak. İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi kapışıyor bugün.
İyi bir maç oldu. Evet, Veysel'le Burhan kapışıyor.
Evet.
İyi bir maç olacak. Ben Kemal Hoca'dan daha önce söyleyeyim. Bu maçta knockout var.
Knockout var.
Eğer buradaki havaya alışıp da bu ışıklardan da etkilenmezlerse birinci roundun sonunda, ikinci roundun ortasında olacaktır. Çünkü ikisi de sert boksör.
İkisi de sert sporcu.
İkisi de seri ama bir tanesi mutlaka galip gelecek.
İzleyicilerimizi İç Anadolu bölgesine centilmen lakaplı Veysel Hatipoğlu'na seyircilerden büyük destek var. İç Anadolu bölgesinin rakibi bu akşam Güneydoğu Anadolu bölgesi. Mavi köşede müsabakaya Kenan Balcıoğlu nezaretinde hazırlandı. 1.80 boyunda, 74,5 kilogram ağırlığında ve Burhan Çelik.
Ama maalesef yine hatırlatıyorum, sporcu sağlığı son derece önemli bir durum. Az sonra anons yapılacak. Eldivenler çözülecek. Veysel az önce ekranlarınıza yansıdı. Centilmen lakaplı Veysel Hatipoğlu, bir kez daha hatırlatıyorum. Konyalı kendisi, İç Anadolu bölgesinden katılıyor. Şu ana kadar amatörde 10 profesyonel karşılaşmanın 8'ini kazanmayı başarmıştı. Bu arada Burhan'ın da çok önemli bir unsuru var. Kendisiyle sohbet etme fırsatı bulmuştuk. Boş zamanlarında ne yapıyorsun Burhan diye bir soru sorduğumuzda kendisi boş zamanının olmadığını dile getirmişti. Kendisi aynı zamanda marangoz bir mesleği de var. Yani spor yapmak sahip olduğunuz mesleği de icra etmeye engel değil.
Burhan'ın şanssızlığı daha bir ondan o kadar, yani o biraz daha sakindi sanki. Veysel çok hızlı. Bir de high kickleri çok iyiydi. Ayıptır söylemesi. <laughs>
Görsel olarak güzel yani. Yıldız olmaya aday Veysel.
Tabii ki çok güzel bacaklarını kullanıyor. Bence çok başarılı. İki kardeşime de başarılar diliyorum ama Burhan kardeşim beni duyuyorsa büyük geçmiş olsun diliyorum ona da.
Peki, sıra geldi gecenin ikinci maçına. Ama önce şöyle bir nefes alalım. Ringin ustaları sırasıyla ringe çıkıyorlar ve ustalıklarını konuşturuyorlar. Ama bu bir şov ve şimdi de sahnenin ustasını sahneye davet etmek istiyorum. Büyük alkışlarınızla Tarık sizlerle birlikte.
Beni anlamak neden bu kadar zor?
Sevgili Star TV izleyicileri ve saygıdeğer misafirlerimiz, sıra geldi ikinci müsabakamıza. Bu müsabakada Doğu Anadolu bölgesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti karşılaşacak. Şimdi dilerseniz iki tarafın sporcularını tanıyalım. Öncelikli olarak Doğu Anadolu bölgesinden Barakuda lakaplı Ümit Doğu Işık'ı izleyelim.
Ben Ümit Doğu Işık, 1977 Erzincan doğumluyum.
Spor hocalığı yapan ve 2,5 yıldır evli olan Ümit, bu sporun sadece ringde yapılması taraftarı.
Çıkacağız ringde kıran kırana mücadele edeceğiz. Mücadelemiz bittikten sonra da dostça, arkadaşça birbirimize sarılıp işte tebrik edeceğiz.
Sporda profesyonel bir kariyere sahip olmayı hedefleyen Ümit'in yenmek kadar önemsediği başka konular da var.
Sevgili izleyenler, Ümit Doğu Işık'ı izledik ve rakibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çok ilginç bir lakabı var. Silindir Şükrü ve şimdi Şükrü Arslan'ın VTR'sini izliyoruz.
Bu yarışmaya en iyi Anadolu savaşçısı olduğunu göstermek için giren Şükrü'yü en çok eşi, ablası ve ustası destekliyor.
Ben Şükrü Aslan, 27 yaşındayım.
Eğlenceli bir kişiliği olan Şükrü, bu sporu seçme nedeninin küçüklüğüne dayandığını belirtiyor.
Jüri üyelerimize maçtan sonra döneceğim.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Anadolu Savaşçıları'nın ikinci müsabakasına sıra geldi. İlk olarak Doğu Anadolu bölgesinden gelen sporcumuzu ringe davet ediyorum. Kırmızı köşede Olympus kampında Hilmi Türktaş'la birlikte bu müsabakaya hazırlandı. 1.79 boyunda, 72,5 kilogram ağırlığında, lakabı Barakuda ve Ümit Doğu Işık. Star TV izleyicileri ve Antalya Kumluca Kültür Park tribünlerini hınca hınç dolduran saygıdeğer misafirler.
Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin savaşçıları ringe çıktılar ve bir üst tura çıkmak için amansız bir mücadeleye az sonra başlayacaklar. Unutmayın, kaybeden sporcuları, 4 tane bu akşam kaybeden sporcumuz olacak. Bu 4 sporcudan 2 sporcuyu bir üst tura sizlerin SMS oyları taşıyacak. Ve biz artık ikinci maçımıza geçiyoruz ve ben sözü Umut Işık'a devrediyorum.
26 yaşında iki sporcu karşı karşıya. Sıkı başlangıç oldu. Sağ kroşe geliyor. Silindir lakaplı Şükrü'den. Yumruğunu kullanmaya devam etti Şükrü. Üst üste seri vuruşlar. Bakalım birbirini tartacaklar mı yoksa tempo böyle yüksek mi gidecek? Şükrü saldırıyor. Sağ sol ikili kombinasyon. 4 yumruk çıkardı. Kontra direkt aldı. Sağ kroşe geliyor hemen ardından Ümit Doğu. Sağ kroşe geliyor rakibinden. İnanılmaz açık bir boks. Sol kroşe çok iyi vurmayı başardı. Sağı boşa çıkıyor Ümit Doğu'nun. Sağ alçak tekme Şükrü'den geldi. Ümit Doğu ikili kombinasyon geliyor kroşeleriyle. Sarıldılar sporcular birbirlerine. Şu an biraz kitlenme var gibi. Hakem araya girecek mi? Evet. Son derece şık bir başlangıç. Bu akşamki sporcularımız hakikaten çok hırslı. Sol kroşe geldi az önce. Sağ direkt sol kroşe ikili kombinasyon vuruşlarını kullanmaya devam ediyor ve rakibin eldivenler arasından boşluk bulmayı başardı Şükrü. Şimdi iplere sırtı dönük kaldı.
Vermiştik. Türkiye'nin en popüler, en sevilen sanatçıları bu akşam bu sahnede olacak demiştik. Ve şimdi karşınızda genç kızların sevgilisi, Türkiye'nin en yakışıklı sanatçılarından birisi Ozan Orhon sizlerle.
Bütün eller. Yeba.
Alkış.
Sağ olun.
Sevgili Ozan.
Sağ ol kardeş.
Abicim ne iş? Kameraya tekme, yumruk.
Abi içeride öyle bir havaya girdim ki bunlar beni daha 2 saat içeride olsa Muay Thai'da yarışacağım bu akşam yani.
Peki, Ring mi sahne mi?
öyle bir problem var.
Ama biz şarkı söylemeye tenezzül etmiyoruz.
Abi ben Sahneyi alayım.
Senin gibi de başaramayız bu işi.
Çünkü ringde 3. saniye knockout olacağım kesin. O yüzden ben o işi almayayım ama gerçekten Türkiye'nin en güzel yürekli kardeşleri burada.
<coughs> Bir şeyi daha burada başarıyorlar. Bunu burada ekranlarda herkese söylemek istiyorum. Onlar sadece dövüşü burada yapıyorlar. Dışarıda öyle güzel dostlukları, öyle güzel kardeşlikleri var ki ben buradan bütün bu işe gönül veren genç kardeşlerime söylüyorum. Lütfen sokaklardan uzak durun. Hep sevgi olsun içinizde. Bu işi yapmak istiyorsanız spor olarak ringlerde yapın sadece.
Bu söz alkışlanır. Bu söz alkışlanır.
Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ozan Orhan'a çok teşekkür ettik. Bize çok güzel dakikalar yaşattı. Şimdi sıra geldi 3. müsabakamıza. Gecenin 3. müsabakası. Ve tabii ki bu müsabakanın iki tane tarafı var. Ben şimdi size bu tarafları teker teker tanıtmak istiyorum. Önce VTR'lerini izleyeceğiz. Üçüncü müsabakamızda mücadele edecek olan bölgeler Karadeniz bölgesi ve Marmara bölgesi. Önce Karadeniz bölgesinin sporcusu Dragon King lakaplı Coşkun Aydoğan'ı hep birlikte tanıyoruz.
Adım Coşkun Aydoğan, 1986 Tokat doğumluyum.
Çocukken çok yaramaz olan Coşkun, başkalarını izleyip heveslendikçe bu spora başlamaya karar vermiş.
Hiç kimse desteklemedi beni. Babamdan bazen dayak yedim.
Bu sporda kendini kanıtlamak isteyen Coşkun, büyük ödülü kazanırsa ailesi ve kendisi için değerlendirecek.
Kaybedersem çok üzülürüm. Çok zor şartlarda geldim buraya. Yani kazanmak için buradayım.
Kendimi Türk halkına tanıtmak istiyorum nasıl bir dövüşçü olduğumu. O yüzden üzülürüm yani erken gidersen.
Evet, iki sporcunun birbirleri hakkında bulundukları iddiaları da gördük. Hemen ben jürime dönüyorum. Sayın Kemal Karateci Hocam, Dragon King, Coşkun Aydoğan.
Evet, Coşkun avantajını kullanırsa boy ve kilo avantajı vardır.
Evet, 1.80 boyunda, rakibi de 1.73 boyunda.
Rakibini, evet, bayağı fark var orada. Ama Milyar da çok teknik ve yürekli bir sporcu. İyi bir maç göreceğimize inanıyorum.
Coşkun Aydoğan'ın rakibini çağıracağım. Ancak öncelikle şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. İlk iki müsabakanın iki mağlubu var. Bunlar 106 SMS numarasıyla Burhan ve 104 SMS numarasıyla Şükrü. Şu anda ekranın altında da geçiyor bu SMS numaraları. Sizler bu sporcuları bir üst tura taşımak için sporcularımıza SMS'le yardım ediyorsunuz ve onları tekrar Anadolu Savaşçıları kampına geri göndermek sizin elinizde. Evet, Dragon King'in rakibi bakalım kim? Marmara bölgesinden katılıyor müsabakaya. Hocası Hilmi Türktaş'la birlikte bu maça hazırlandı. 1.73 boyunda, 70 kilogram ağırlığında. Lakabı Ağızkalı ve Milyar Nul.
Diz geldi Milyar'dan. Yabancı dil literatürde clinch olarak tabir edilen bu sarılma anları Muay Thai sporunda son derece önemli. O bir tekme geldi ve rakibini yere indiriyor. Rakibini yere indiriyor Coşkun. Maç bitiyor gibi görünüyor.
Ve sırada gecenin son müsabakası. Bu müsabakanın tarafları Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesi. Tabii ki Akdeniz bölgesi bugün ev sahibi, sporcuları destekleyecekler. Evet, önce Akdeniz bölgesini çağırıyorum. Yani kırmızı köşeyi çağırıyorum. Hüseyin Barut kim? Onu tanıyoruz.
Ben Hüseyin Barut.
Ailesinde sporla uğraşan kişilerin olduğunu ve onların yönlendirmesiyle spora başladığını söyleyen Hüseyin bu konuda en çok babasından etkilenmiş.
Babam da çok önceden boks yapıyordu. Boks sporuyla uğraşıyordu. Benim de bu tarz savunma sporlarına yönelmemdeki tek sebep babamdı.
Uğur'un çok iyi bir sporcu olduğuna inanmıyorum açıkçası.
O kendine çok aşırı güveniyor.
Uğur'la çok iyi anlaştığımı sanmıyorum.
Ben genelde rakiplerimi izlemem. Ringde çözerim.
Çok iyi bir rakip olacağını sanmıyorum benim karşımda.
Yüreğimi ortaya koyacağım.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, Anadolu Savaşçılarında ringimiz son müsabakayı bekliyor ve son müsabakanın taraflarını bekliyor. Önce Akdeniz bölgesini çağırıyorum. Bu müsabakaya Erdal Kısa yönetiminde hazırlandı. 1.83 boyunda, 75 kilogram ağırlığında ve Hüseyin Barut. 1.80 boyunda, 74,5 kilogram ağırlığında, lakabı Tunka ve Uğur Şen Yiğit.
Kim girişimde bulunacak, kim atak yapacak? Aldatmacasını yaptı. Direkleri çıkarmak istiyor her iki sporcu birden. Şimdi Uğur yükleniyor. Bir vücut vuruşu geldi. Mideye doğru çıkan bir orta tekme, bir pounding var. Sol tekmesini kullandı Uğur. Hakem oyunu durduruyor. Eldiveninde bir gevşeme vardı Hüseyin'in. Sağ kroşe geldi Hüseyin'den. Uğur halen ayakta.
Az daha rakibine açık verecekti Hüseyin ve bir kez daha yere düşüyor. İki kez böylesine bir çeşit süpürme tekniğiyle rakibini yere indirdi. Puan teşkil edecek vuruşlar elde etti Uğur. Yine kafa kafaya geldiler. Mesafe çok dar. Dizleri kullanmak istiyor. Ki dördüncü karşılaşmada sona erişmedi. İkinci round içinde işte bu şık hareketlerin sahibi Babyface lakaplı Hüseyin Barut karşılaşmayı kazanıyor. Tüm karşılaşmalar teknik knockout veya hakem kararıyla sona erdi. Şimdi ise anons için puanlar, kararlar toplanıyor. Anons için sözü dilerseniz Ayhan Kısrure'ye bırakalım.
Sevgili jüri üyeleri, farkındaysanız kaybedenler hep mavi köşe. Bu akşam hep kırmızı köşeler galip.
Ve hep de knockout.
Ve hep de knockout.
Hep de knockout.
Bu gece gerçekten birbirinden ilginç müsabakalar izledik. Evet, müsabakanın sonucu belli. Ben hemen jüri üyelerime dönmek istiyorum. Sayın Ilıcak.
İyi bir maç oldu. Ama burada yine bir şanssızlık var. Yoksa ikisinin de tekniği çok yüksek, ikisinin de tekniği çok kuvvetli. Özellikle Uğur'un ben tekniğini ve fiziğini çok beğeniyorum. Ama kırmızı köşede çıkan Hüseyin ise şu 10 gün içerisinde kendini çok geliştirmiş. Çünkü ben seçmelerde de gördüm kendisini. Eğer bu kiloya oturur ve vücudunu da buna alıştırırsa, kondisyonunu da ayarlarsa Türkiye'de çok iyi bu kilonun da elemanı olacak.
Gelecekte çok ümit vaat ediyor. Evet, tabii biz sonucu açıklayalım. Gecenin son maçında Akdeniz bölgesinden Hüseyin Barut bu akşam bir üst tura geçti ve müsabaka.
Böyle kanlı bilen bitmesini istemezdim. 3 round maçı oynamak isterdik ama ikimiz de heyecana kapılaraktan hırsız birbirimize girdik.
Bu da nakavt etti.
Maçı Biz kazandık.
Evet, peki, çok teşekkür ediyorum. Seni de buraya alıyorum. Anadolu Savaşçıları olarak bu akşam bu programı burada bitiriyoruz. Ve önümüzdeki hafta buluşmak dileğiyle sizlere hayırlı haftalar diliyorum.